Saygıdeğer Metropol TV izleyicileri, bu hafta yine sizlerle beraber Fotoğrafın Dili Olsa programına başlıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi bu fotoğraf yıllar önce Irlıganlı kasabasında çekildi. O zaman Irlıganlı kasabasında neden tercih edildi? Onu da size söyleyeyim. Denizde artık şoför kursu için en ideal yer orasıydı. Daha önceleri şehrin içerisinde, İncirpınar'da ve bazı yerlerde şoför imtihan kursunda yapılmaktaydı. Burada yeni yeni trafik kaidelerine uygun numunelik yollar ve rampalar da yapılmıştı. Fotoğrafta gördüğünüz gibi buradaki kişiler Trafik Kazaları Önleme Cemiyeti Başkanı olan Fahri Bermant, trafik polisleri, büro şefleri ve şoförler odası yetkilileri de bu törene katılmışlardı. Uzun yıllar orası görev yaptıktan sonra şehre uzaklığından dolayı orası artık iptal oldu. Ve daha sonra denizde başka semtlerde sürücü kursları yapıldı. Evet değerli izleyenler, Şirintaş Cam Fabrikası ilk kurulduğu yıllar buradaki personel genelde masa başında çalışan personel ve idare. Gerçekten de o zaman büyük bir azimle kurulan bir işçi şirketi olan Şirintaş Cam Fabrikası daha sonraları maalesef el değiştirdi. Yani her zaman olduğu gibi işçi şirketleri yaşamadı. Sadece şu anda bir tek işçi şirketi olarak görev yapan Yonga Mobilya Fabrikası var. Diğerleri maalesef ortakları terk ettiler. Bir kısmı vefat ettiler. Uzun yıllar bu şekilde devam etti. Şimdi Şirintaş Cam Fabrikası şişe cama geçti ve onlar çalışmalarını devam ettirmekteler. Ekranda Görüldüğü gibi Denizli'nin turizm sektöründe uzun yıllar emek vermiş olan Fikret Kocaman'ı ve eşi Figen Hanım, yanında da can dostu, uzun yıllardan beri dostlukları, arkadaşları bitmemiş olan Ahmet Karaalp ve Gülgün Hanım'ı görmektesiniz. Bu fotoğraf yıllar önce Deniz'deki Korum Otel'de çekildi. Ve şu anda da Ahmet Karaalp yurt dışında bulunmakta ama Deniz'e geldiği zaman mutlaka Fikret kardeşiyle beraber buluşur, konuşur ve yine eskisi gibi yemeklere giderler. Mutlulukları daim olsun. Saygıdeğer Metropol TV izleyicilere, bu programda sonuna geldik. İnşallah Fotoğrafın Dili Olsa programını bir hafta sonra yine sizlerle beraber anlatmaya çalışacağım.